Convertible kadınlar. En az 3 defa tesettüre girip çıkan kadınlar tanıyorum. Sürekli gel git yaşayan, bir o tarafta bir bu tarafta duran, nereye ait olduğunu kendi de çözemeyen kadınlar vardır. Gece alemlerinde zengin erkeklerle tanışıp kafalayabileceğini kurup da yok böyle olmadı ben en iyisi zengin ama mütedeyyin birini bulayım, her şeyden elimi eteğimi çekeyim diye deneyenler, sonra tutturamayınca tekrar açılıp gecelere akanlar, tövbe edip tesettüre girenler oluyor. Zengin bir erkek finansörlüğünde Umre'ye giden, sonra başka bir zengin erkeğin yanında Kıbrıs'a Casino turuna gidenlere de rastlanıyor. Yahu bir karar ver artık diye dışarıdan bakanların bile canını sıkıyor böyleleri. Sosyal hayatında dört mevsimi yaşarken hangi mevsimde olduğunu bilemeyecek kadar kendilerinden geçiyorlar. Gecelerde mini eteğiyle boy gösterirken ne zina mı asla diyenle tesettüre girdiğinde nemfoman olan da aynı kadın mesela. Buyur böylesini çöz çözebilirsen. Lakin böylelerini de çözme imkanım oldu. Çözüm şu. Böyleleriyle fazla uğraşmayacaksın. Ortada daha iyi bir alternatif yoksa böylelerine bir alternatiften daha fazla önem vermeyeceksin. Daha abartılı şekilde yalama olanlar da mevcut. Hem evli hem menfaatleri uğrunda başka erkeklerle fingirdeşiyor, zaman zaman çiftleşiyor ama kendisine sorsan namuslu bir kadın. Üstelik bir de dini inancı olduğundan bahsediyor. Bu kadar her haltı umarsızca yiyebilen bir kadın nasıl hala kendini namuslu biri olarak görüyor, orası hayret edilesi bir şey. Bu namus kavramı ne kadar sündürülebilir bir şeydir ki çektikçe uzuyor ama Maraş dondurması gibi asla kopmuyor. Prensiplerinden, etik değerlerinden dem vuruyor da bahsettiği kişi kendisi mi orası inanılır gibi değil. Karşılaştığı olaylara ve beklentilere göre sınırlarını, şahsiyetini, bakış açısını, yaklaşımını, prensiplerini, kurallarını değiştiren, esneten, kaldıran, indiren, yok sayan, abartan, yükseltenler var. Bu durum da kadının iç dünyasını büyük ölçüde ortaya koyuyor zaten. Duruma, şartlara göre değişen, dönüşen tepkiler veriyorlar.